Üç ay aşkın bir süredir komite başkanlığını sürdürüyor. Dört ay yanaştı. Yanımızda olmaktan mutlu olduğumuz bir arkadaşımız. Kendisini her zaman bizim kendi yapımızın bir parçası olarak düşünüyoruz. Hiçbir zaman da farklı düşünmedik.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odamızın çok kıymetli başkanı, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan altı ay kadar evvel hep birlikte çok anlamlı bir yolu birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde el ele yürüdük. Kazandığımız seçimin sonucunda ticaret odamızda görev aldık. Bu aldığımız görevin neticesinde odamızın başarıları takdire şayandır. Başta Erkut Başkanım, Cesur abim, Ali Haydar abim ve sizlerle birlikte aynı çatı altında görev almaktan gerçekten çok gurur duydum. Ancak şimdi yeni hayallerim, bundan sonrasında görevimden affımı istiyorum. Ve sizlere bundan sonra yapacağınız çalışmalarda gönülden destekliyor ve mutlak başarıya ulaşacağınıza inanıyorum. Bunun bir veda olmayacağı ve Trabzon'umuza hizmet yolunda yeniden yolumuzun kesişeceği umuduyla hepinizi saygıyla selamlıyorum.